teşekkür ediyorum. TÜMSİAD'ın 2013 yılında iki önemli uluslararası faaliyeti gerçekleştireceğini büyük bir memnuniyetle öğrendim. Ve bu faaliyetler sırasına göre gerçi ifade etmeyeceğim ama Eylül ayında inşallah birinci Tüm Expo Genel Ticaret Fuarı düzenlenecek. Haziran ayında da son derece anlamlı, son derece önemli bir kurultay, birinci Uluslararası Türkiye Sağlık Mezunları Kurultayı'nı gerçekleştireceksiniz. Türkiye'de okumuş 3500 civarında hekim ve sağlık çalışanlarının Türkiye'de bir kurultay çatısı altında tekrar bir araya getirilmelerini doğrusu son derece önemli buluyorum, anlamlı buluyorum. Son derece heyecan verici bulduğumu da ayrıca ifade etmek istiyorum. Türkiye'de okumuş, şu anda kendi memleketlerinde mesleklerini icra eden saygın bir konumda bulunan mezunlarla irtibatın ve muhabbetin güçlendirilmesi inanıyorum ki Türkiye'nin tanıtımına çok büyük katkılar sağlayacaktır. Bu uluslararası faaliyetlerinizden dolayı da sizleri ayrıca tebrik ediyorum.